İhsan Genç'le Duygu Yağmuru.
Sen kaçan ürkek ceylansın dağda, ben peşine düşmüş bir canavarım. İstersen dünyayı çağır imdada, sen varsın dünyada, bir de ben varım. Seni korkutacak geçtiğin yollar, arkandan gelecek hep ayak sesim. Sarıp vücudunu belirsiz kollar, enseni yakacak ateş nefesim. Kimsesiz odanda kış geceleri, için ürperdiği demler beni an. De ki odur sarsan pencereleri, de ki rüzgar değil, odur haykıran. Göğsümden havaya kattığım zehir, solduracak bir gül gibi ömrünü. Kaçıp dolaşsan da sen şehir şehir, bana kalacaksın yine son günü. Ölürsün, kapanır yollar geriye. Ben mezarla sırdaş olur, beklerim. Varılmaz hayale işaret diye, toprağında bir taş olur, beklerim. Varılmaz hayale işaret diye, toprağında bir taş olur, beklerim, beklerim.
Efendim selam olsun mısraların kalbinden muhabbetin kalbine. Burası doksan dokuz nokta beş frekans üzerinden yayın yapan Kentin İlk Özel Radyosu. Ben İhsan Genç, Konya F M'den Duygu Yağmuru programından yirmi dörde kadar olan, yirmi üç otuza kadar olan birlikteliğin ki yirmi dörde kadar önü açık olan bir birlikteliğin başındayız. Dün Recep'imiz eksikti, bugün Recep'imiz tam. Dün senin yokluğunda sevgili Bay Önder vardı Recep burada. Sohbet ettik yayında zaman zaman Bay Önder'le. Güzel bir akşamdı dün de. Hoş bir akşamdı ama hani kulaklığı takar takmaz tek kulağımdan ses alınca beraber programın girişinde şöyle bir hafif dumur yaşadım. <laughs> Ondan sonra biraz kendimi toparladım, yayına kendimi verdim ama demek ki Recep senin burada olman gerekiyor. O teknik müdahalelerin olması gerekiyor. Her ne kadar bir şekilde kulaklık değişikliğiyle teknik müdahaleyi yapsak da biraz eksik kaldık. Yetkili birimlere de gönderme yapıyorum aslında programın hemen başında, çaktırmadan. Efendim yirmi dörde kadar olan birlikteliğin başında olduğumuzu söyledik. otuz sekiz otuz dört kısa mesaj hattımdır. Telefonunuzun mesaj bölümüne Konya yazıp boşluk bırakıp isim, yaş ve de şehir yazıp otuz sekiz otuz dörtten mesajlarınızı ulaştırabilirsiniz. İhsan Genç et konya f m nokta com elektronik posta adresi. Kısacası yağmur her hafta sonu olduğu gibi bu hafta sonu da sizlerle dileriz o beklenen ve her tarafta dua ile beklenen yağmur normal yağmura da dönüşür ve insanların o yağmur beklentisi bahar aylarından yerine gelir. Bir ara öyleydi, nasıl güzeldi. İki yağmur birden sizlerleydik. Çünkü normal yağmurla birlikte gelen yağmur, o bereketle gelen yağmur bambaşkaydı. Camlardan, pencerelerden o yağmuru izlerken bir taraftan şiirleri dinlemek, bir taraftan çayları yudumlamanın tadı da bir bambaşkadır diye düşünüyorum. Pazar akşamlarımız genelde yoğun olur. Ben bu pazar akşamının da bu haftaki pazarında aynı yoğunlukta geçeceğini düşünüyorum ama şunu özellikle rica ediyorum. Özellikle programda yarım, yorumlanmasını istediğiniz, yer almasını istediğiniz bir şiir varsa ilk saat içerisinde yani yirmi bir otuz, yirmi iki otuz ya da en geç yirmi üçe kadar ulaştırabilirseniz, dün de aynı şekilde yirmi üçten sonra gelen şiirleri yorumlayamadık. En azından sıraya koyup belki tam istediğiniz olmayabilir ama o şiire yakın şiirler ya da o şairin başka bir şiiri program içerisinde yer alır. Güzel bir pazardı, neşeli bir pazardı, her taraf doldu taştı bugün bir de dikkatimizi çeken güzel havaların yer aldığı bir pazardı. Recep, çıktın mı sen de dışarı şöyle güzel bir güneşli havada güneşini aldın mı buraya gelmeden? Hoştu ama değil mi? Yani insanların o bahar özlemi, bahar hasreti bugün her haliyle belliydi. Efendim akşam saatleri yüreğimizden gönlümüzden geçenlerin dostlarla paylaşıldığı, bazen yakınınızda bir dost yoksa bir kitapla paylaşıldığı, akşam saatleri insanın kendini muhasebeye çektiği, eğer bunların hiçbiri yoksa Bir radyoyu açıp o radyodaki adamın dost sayılıp en azından oradaki ortak duygularla birlikte sanal bir paylaşımın yapıldığı akşamlardır. Bizi dost belleyip, bizi dost bilip akşamına bizleri dahil eden, şu anda evlerinde bizleri dinleyen dostlarımız, selam olsun o güzel o sıcak aile ortamına, arkadaş ortamında, dost ortamında, tam da muhabbetin içine bizi de almak isteyenler varsa onlara da selam olsun. Trafikte yollarda olan dostlarımız ne yazık ki bugün içerisinde ve bu hafta içerisinde çok acı kaza haberleri aldık. Aman ha, trafik kurallarına dikkat diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben hazırım, bir bardak çayım da geldi, şiirlerim de geldi. Muhabbet de burada. Mısra'nın kalbinden muhabbetin kalbine. Buyurun bakalım.
Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine? Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluttan tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Güneşte demlerim senin çayını, yüreğimden süzer öyle veririm. Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Sürerim buluttan tarlalara, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Güneşte demlerim senin çayını, yüreğimden süzer öyle veririm. Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma, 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 bakma öyle.
Konya F M. Aynı frekanstayız.
İhsan Genç'le Duygu Yağmuru.
Sen miydin o? Yalnızlığım mıydı yoksa? Kör karanlıkta açardık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevicileri. Derdim günüm insan içine çıkarmaktı seni. Yakanda bir amonyak çiçeği, yalnızlığım benim, sidikli kontesim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Kumkapı meyhanelerine dadandık. Önümüzde altın baş, altın zincir, fasulye plakisi. Aramızda görevliler, ekipler, Hızır Paşalar. Sabahlarda açıklara bulurlar eşimi. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri, çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızlığım benim, süpürge saçlım. Ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Baktım gökte bir kırmızı uçak, bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını aştık. Düştüğüm yer öyle açık seçik ki, başucumda bir sen varsın, bir de evren. Saymıyorum ölüp ölüp dirilttiklerimi. Yalnızlığım benim, çoğul türkülerim. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Yalnızlığım benim, çoğul türkülerim. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar, o kadar iyi.
İhsan Genç'le Duygu Yağmuru.
Bir reklam.
Saat yirmi iki.
Sütün en doğalı, en sağlıklısı Enka süt, Enka süt. Doğal süt keyfiniz Enka süt, Enka süt.
Enka, en doğal tat.
Enka süt.
Garanti Telekom'un sunduğu Duygu Yağmuru devam edecek.
İhsan Genç'le Duygu Yağmuru.
Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak Mona Rosa. Senin yüzünden kana batacak siyah güller, ak güller. Olur aya karşı kirli çakallar, ürkek ürkek bakar tavşanlarda. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, anla. Ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığa. Bir nişan yüzü, bir kapı sesi seni hatırlatıyor her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur, bir mumun ardından bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların. Bir nar çiçeği eziyor gibi ellerinden belli oluyor bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat on ikidir. Söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona.
Akşamları gelir incir kuşları, konar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimi sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine, akşamları gelir incir kuşları. Ki be Mona Rosa, bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışları su kenarında, ki ben Mona Rosa, ki ben bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her sasa. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın, anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Altın bilezikler, o kokulu ten, cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak Mona Rosa. Siyah güller, ak güller. Ah senin yüzünden kana batacak Mona Rosa. Siyah güller, ak güller.
Sezai Karakoç'un bir başka şiiri istenmişti bir kardeşimiz tarafından, sayfaya bakmadan göremeyeceğim. Bu şiir de uzun zamandır yorumlanmayan şiirlerden bir tanesiydi. Şu anki akış itibariyle Ey Sevgili şiiri istendi. Aslında çok harika bir şiirdir Yavuz Sevinç kardeşim ama Mona Rosa'yı kabul edersen çok çok mutlu edersin bizleri. Bir haftayı daha sonlandırdık, bir pazarı daha sonlandırdık. Hayatı yaşadığımız müddetçe hayatın içerisinde o kadar her şeyi tüketiyoruz ki zaman dediğimiz kavram o tükettiğimiz şeylerin arasında eriyip gidiyor. Zaman dediğimiz kavram o tükettiklerimizin arasında çok basit kalıyor. Efendim ulaşanların hepsine, çünkü eski ve yeni arasında ismini duyduğumuz duymadığımız dostlar var, bir selam göndereceğiz. Mehmet Özesen, Kezban Çınar, Hasan Gevşek, Mustafa Güneyik, Dağ Ateşi, Gülistan Varlı, Şeflek, Raşit Gürken, Ayşegül, Ahmet Tut, Mehmet Evren, Bünyamin Gürbüz, Mehmet H. Kurt, Emine İpek, Kadir Ufacık, yarın da Rumut olsun Rumuzlu dinleyicimiz, Selman Kaya, Yasemin Yeğici, Melek Maviş derken tam orada kaldık, hemen devamına bakıyorum. Serra Demir, Sare Demir düzeltiyorum. Hacer Türlü, Menekşe Ekşi, Selma Altunsoy, Ahmet Can'dan Ayşegül Aksaray, Hatice Karagöz. Gelip selam veren dostlarımız arasındaydı. Selam olsun. Bir tane mesajımız var, kısa mesaj hattımıza gelmiş. Ona da bir bakacağız. Sayfayı bir daha yeniledikten sonra. Şairin dediği gibi, gözlerinin önünde ölen değil, ellerinde doğan kıl beni. Beklenen bekleyeni üzmesin artık ne olur, tez gelsin olur mu demiş Mihrimah. Herkesin dileği o yöndedir sevgili Mihrimah. Herkesin temennisi o yöndedir. Benim aklıma bir de gözümün önüne karıştırırken şu şiir denk geldi. O eski cefakar analarımızın o elleri hani çamaşır yıkarken böyle yarılan annelerimize yazılmış bir şiir Sezai Karakoç, şey, Nevzat Çelik'in. Senin neden neden istediğini bilmezdim, çamaşır makinası der koyardın postanı. Ters yüz eder ceplerini gösterirdi babam. Bir el ıslatır çitiler, bir el iplere dizer, rüzgar savurur, güneş kurutur sanırdım. Ellerim, ellerim, ellerim derdin anne. Tuz buz olur evimizin tek aynasında sesin. Binse sesim bir akça kuşun kanadına gitse, boy boy çamaşır leğenlerinde kaç müebbet, buluşuyor ellerim senin küçük ellerinde. Ocak, Şubat bin dokuz yüz seksen beş. O tarihler.
Belki de bu duyguların çok farklı yaşandığı tarihler, o tarihler belki de bu duyguların yoğun yaşandığı tarihler. Efendim program sonuna geldik. İyisiyle kötüsüyle bir sürçülisan ettikse affola. Bir yayın saatini daha sonlandırdık. Bugün birkaç tane daha şiir sonradan ilave edildiği için ne kadar uyarsak da illaki son saatte bir şeyler kalıyor. Onlarla beraber yirmi dörde ettik. yirmi üç otuz, yirmi bir otuz, yirmi üç otuz saatleri arasında sizlerleyiz ama bugün yine yirmi dörde kadar uzattık. Ben ve Recep'imle birlikte güzel bir gece diliyoruz. Şu hatırlatmaları yaptıktan sonra sizlere veda edeceğim. Öncelikle Duygu Yağmuru programı sponsorumuz sevgili Garanti Telekom sizlere bir küçük hediye vermek isteyecek. Yeni açanlar olabilir. Bir cep telefonu hediyemiz olacak sürpriz bir şekilde. Önümüzdeki haftalarda bunun için bu hafta bir çekiliş var. Yarından itibaren gün içerisinde, bu hafta içerisinde Garanti Telekom'un numarasını sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz otuz dört yetmiş iki yetmiş iki'yi arayarak isminizi yazdırabilirsiniz. Cep telefonu talihlilerinden bir tanesi olabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz otuz iki yüz otuz dört yetmiş iki yetmiş iki budur. Perşembe akşamı saat yirmide inşallah bir aksilik bir aksaklık olmazsa Fatih kardeşimle beraber, İlker abimle beraber bağlamayla, orgla, şiirlerimizle, türkülerin ve şiirlerin dilinden hiçhanedeyiz yine her perşembe olduğu gibi bu perşembede gelebilecek yağmur yürekli dostlarımızı bekliyoruz. Bunların haricinde haftaya cumartesi pazar yirmi bir otuzda yine sesimiz gücümüz yeterse Fethiye yolculuğumuz olacak. Fethiye'den sağ salim dönüp sizlere ulaşmayı Allah nasip ederse tekrar sizlerle olacağız. Efendim Konya'dan, İç Anadolu'dan, Türkiye'den ve dünyadan normal yayın, internet yayını ve uydu yayınında sesimiz, nefesimiz her nereye ulaşmışsa, her nereye bir bardak çay tadında, bir sayfa şiir tadında, bir muhabbet tadında ulaşmışsak, güzel bir gece, güzel bir hafta diliyoruz. Kente, kentten sesimin ulaştığı her yere, beklenen gün gelecekse çekilen çile kutsaldır. Hem perşembe akşamı saat yirmide Hiçhane'de türkü ve şiirlerle canlı müzik ve şiir dinletimize, hem de cumartesi pazar yirmi bir otuzda Yağmur'a davetlisiniz, Duygu Yağmur'una. Allah'a emanet olun, iyi geceler, iyi haftalar diliyor efendim. Hoşçakalın, tekrar bir arada olmak dileğiyle.
Dokunduğum sular donar, ben yanarım, kül olurum dost. Dumanım var arşa çıkar, ırmağım var serin akar, ateşim var seni yakar, ben yanarım, kül olurum.